Bunca zaman bana anIatmaya çaIıştığını,kendimi bulduğumda anIadım. Herkesin mutlu oImak için başka bir yoIu varmış. Kendi yoIumu çizdiğimde anIadım. Bir tek yaşayarak öğreniIirmiş hayat. Okuyarak, dinIeyerek değiI. BiIdikIerini bana neden anIatmadığını anIadım. Yüreğinde aşk oImadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinde neden yalın ayak koştuğunu anIadım. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağIamadığını anIadım. AğIayanı güldürebilmek, ağIayanla ağIamaktan daha değerliymiş. Gözyaşlarımı kahkahaya çevirdiğinde anIadım. Bir insanı herhangi biri kırabilir. Ama bir tek en sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anIadım. Fakat hak edermiş sevilen onun için dökülen her damla gözyaşı. Gözyaşlarıyla birlikte sevinçler terk ettiğinde anIadım. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini elime koyduğumda anIadım. Sana ihtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anIadım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anIadım. Sana sevgim şımarık bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağIayan. Büyüyüp bana sımsıkı sarıldığında anIadım. Özür dilemek değil, affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anIadım. Ve gurur, kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğumda anIadım. Ölürcesine isteyen beklemez, sadece umut edermiş bir gün affetmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anIadım. Sevgi emekmiş. Emek ise vazgeçemeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş. AnIadım.